Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Shotcut video düzenleme programımızda video kliplerinizde kullanabileceğiniz gölge izi isimli bir efektimizden bahsedeceğim. Bunun için oynatma listemize gidiyorum. Bir tane videomuzu alıp şöyle bizim timeline'ımıza ekledim. Önce normal halini bir izleyelim videomuzun. Normal hali bu şekilde gördüğünüz gibi. Buna efekt eklemek istediğim zaman filtre bölümüne geliyorum. Videomu seçirken şuradaki artı ikonuna tıklıyorum. Video sekmesinden isterseniz arama yaparak da bulabilirsiniz. İsterseniz de kendiniz aşağı doğru gidebilirsiniz ya da ismini yazarak da bulabilirsiniz. Gölge izini seçtikten sonra önce videomuzu şöyle bir izleyelim. Bunun ayarını artırdığımız zaman, yani şöyle yaptığımız zaman videomuzu izliyoruz. Gördüğünüz gibi bir geçiş efekti, yani videomuzun karelerin arasında bir boşluk oluşturuyor ve arka planda bir yavaşlatma gibi bir efektimiz oldu. Video kliplerde, yani müzik video kliplerinde kullanabileceğiniz güzel bir efekt. Şöyle biraz ileri sardırıp bizim videomuza bakalım. Şöyle, evet. Bu şekilde farklı bir video efekti oluyor. Farklı bir videoda deneyelim. Şöyle oynatma sistemimizden şu videomuzu aldık. Şunu şöyle seçelim. Şuraya eklediğimiz zaman şöyle şu videomuzun normal hali. Yeniden filtre bölümüne gelip videomuzu seçtiğimiz zaman tabii ki artı ikonumuza tıklayıp buradan isterseniz aşağı doğru da gidip burada alfabetik sıraya göre videonuzu bulabilirsiniz. Şöyle açtığımız zaman videomuzun normal halini önce bir izleyelim. Bu şekilde bir hali var. Şöyle biraz hızını artırırsak gördüğünüz gibi böyle güzel bir geçiş oluyor. Video kliplerde kullanabileceğiniz güzel bir efekt. Farklı efektlerden bir tanesi. Büyük programlarda da bunu kullanabiliyorsunuz ama bu biraz daha basit hali burada bu programın içerisinde hazır geliyor. Bu şekilde yapabilirsiniz. Hazır ayarları yok. Kendinize hazır ayar kaydetmek isterseniz de şuradaki artı ikonunu tıklayarak bunu ekleyebilirsiniz veya da birden fazla efekt ekleyebilirsiniz. Gölge izi efektimiz bu işe yarıyor. Video kliplerinizde daha çok kullanabileceğiniz bir efekt. Tabi farklı amaçla da kullanabilirsiniz. Bu dersimizin konusu da bu kadardı. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.